Ankara'da Kaplan grubu olarak bilinen ve geçtiğimiz aylarda tutuklanan yeraltı dünyası isimlerinden Ayhan Bora Kaplan'ın tehdit ettiği iş insanı Muhammet Sağ, katıldığı bir canlı yayında önemli itiraflarda bulundu. Sağ, firmasına çöküldüğünü ifade ederek "Bunların amacı beni gayrimeşruya sürüklemekti. Sicilim ve firmam çok temizdi. Ayhan Bora Kaplan tek değildir. Arkasında bürokrasi de var, siyasiler de var" dedi. Ayhan Bora Kaplan suç örgütünün tehdit ettiği iş insanı Muhammet Sağ, katıldığı bir televizyon programında başına gelenleri anlattı. Sağ, "Ayhan Bora Kaplan tek değil, arkasında bürokrasi var, siyasiler var" dedi. Sözcü TV'de Senem Toluay Ilgaz'la Türkiye'nin Sözü programına konuk olan Antalyalı iş insanı Muhammet Sağ, başına gelen olayları tek tek anlattı. Ayhan Bora Kaplan suç örgütü tarafından şirketine çöküldüğünü söyleyen Sağ, "Bunların amacı beni gayrimeşruya sürüklemekti. Sicilim ve firmam çok temizdi. Banka müdürleriyle aram çok iyiydi. Tesadüf bulunmamışım. Bunlar bu tarz firmaları seçiyormuş. Bu çeklerin imzalatılma sebebi beni krediye zorlamak, onlara vereceğim vekaletle Avrupa'ya gönderdiğim mermer ve fayansın gümrüğünü yapacaklardı. Ben tabii sadece fayans ve mermer gümrükleyecektim. Fakat sonrasında ne olacağını onlar bilecekti" dedi. Gümrük vekaleti konusunda onların istediğini kabul ettiğini söyleyen Sağ, "Ben bu vekalet durumunu kabul ettim. Savaşımı da devam ettirdim. Ancak kapı bulamadım. Viyana'ya gittim, Paris'e geldim. 2 Ekim 2021'de çıktım Türkiye'den. Düsseldorf'a indim. Almanya'da kalacaktım. Esenboğa'da fotoğrafımı çekip bana attılar. Oradan Paris'e gidip bir süre orada kaldım. Sonra Marsilya'ya geçtim. Marsilya konsolosluğunda yetkililerle görüştüm. Ardından Türkiye'ye döndüm. Niyetleri farklı şeylerdi. Ayhan Bora Kaplan tek değil. Arkasında bürokrasi var, siyasiler var. Bunlar benim elimde fakat isim isim paylaşmayacağım" ifadelerini kullandı. Ankara'da Kaplan grubu olarak bilinen yeraltı dünyası isimlerinden Ayhan Bora Kaplan ve beraberindeki 42 kişi suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, suç örgütü üyeliği, nitelikli yağma, kasten yaralama, cebir, tehdit ve hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, beden bakımından kendini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı eziyet suçlamalarından yürütülen soruşturmanın ayrıntıları da ortaya çıkmaya başladı. Ayrıca Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Ayhan Bora Kaplan hakkında 2018 yılında soruşturma başlattığı, Kaplan grubunun emniyetin de takibinde olduğu anlaşıldı. Ankara'da nefes kesen bir operasyonla yakalanan suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan'la ilgili yeni detaylar gelmeye devam ediyor. Tutuklanan Kaplan'ın Esenboğa Havalimanı'na girerken içinde yakalandığı aracın zırhlı olduğu, şahsın üzerinde namlusunda mermi bulunan bir silah da taşıdığı öğrenildi. Kaplan, 7 Eylül günü savcının talimatı üzerine Ankara Emniyeti'nin operasyonuyla gözaltına alınmıştı.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.